Semadan yağmur gibi amellerimizin önümüze akacağı ve hesap vereceğimiz günü düşünmeye davet ediyor Cenab-ı Hak. Tefekkürün en rahat olduğu zamanlar geceleri olmuş oluyor. Ondan sonra gelen ayette ilticayı bildiriyor Cenab-ı Hak. Rabbimiz cehennem azabımı üzerimizden sav, doğrusu onun azabı gelip geçici bir azap değildir. Hep Cenab-ı Hak oradan bir manzaralar bize bildiriyor. Ondan sonra yine Cenab-ı Hak iktisadi duruma geçiyor. Mülk Allah'ındır. O İbadur Rahman harcadıklarını ne israf ederler ne de cimrilik ederler. Allah'ın verdiği hudutlar içinde bir tasarrufta bulunur. Çünkü mülk Allah'ın. Cimrilik de yasak. Velükülü mezetülü mezenin biraz aşağısında sayar diyor. Hiç diyor kendi kalacakmış gibi sayar diyor cimriye. O diyor bir hutameye diyor, yakıcı bir ateşe dahil olacak diyor. Allah'ın emanetini zayi ettiği için, kendine tahsis ettiği için. İsraf edenler de şeytanın arkadaşlarıdır. İsraf edenler kendine tahsis ediyor Allah'ın mülkünü. Cenab-ı Hak bir hudutlar içinde o tasarrufta yaşamamızı buyuruyor. Tabi bu neye bağlı? İktisat neye bağlı? Para yılan gibi girdiği delikten çıkar. Nereden kazanıyorsan kazandığın yere doğru gider. Bir insanın diyorlar malının ne kadar helal olduğunu görmek istersen onun haline bak diyorlar. Pintilik var mı, israf var mı ve nereye harcıyor? O paranın, kazandığı paranın röntgenini gösteriyor. O da sana tedahül eder diyorlar. Kalbini ya hantallaştırır veyahut da tıyıpsa, helalse kalbi ihya eder. İki şey insanın kaderine dahil olur. Biri kazandığı, yediği lokma, kazandığı para. İkincisi de meftun olduğu insan onun kaderine tesir eder. İşte sahabi. Efendimiz gördü, hayran oldu. Her halini taklit etmeye çalıştı. Ayşe radıyallahu anh'a annemiz bir seferde duha namazı kılarken gördüm, bir daha terk etmedi. Farz mı, vacip mi, sünnet mi, müstahap mı diye sormadım diyor.
Allah korusun eğer nefsani içinde olan birisi de menfi bir insanı taklit ediyor. Bir artisti taklit ediyor vesaire, süfli bir insanı taklit ediyor. İnsan neye hayranlık duyarsa onun için muhabbete Peygamber Efendimiz tevcih etme. Ona olan muhabbeti arttırabilme. İnsan muhabbet duyduğu kimsenin iyiliğinden pay alır. Kötü bir kimsenin de kötülüğünden pay alır. Taklit ederse. Bugün de dikkat etmek lazım. Bilhassa evlatların bu menfi televizyon programları, internetin menfi şeylerine dikkat etmek lazım. Hemen onu taklide gidiyor. Avrupa'da gördüğüm maalesef o. Gençlere baktığımız zaman aynı oranın selde akan kütükler gibi kulağına küpe takıyor, burnuna çengel takıyor, bir tarafına şey takıyor. Yani kendi vakar ve şahsiyet azalıyor. Velhasıl şunu bilmek lazım, İslam'daki iktisat rejiminde mülk Allah'ındır. Onun için bir israf ekonomisi de yoktur. Ferdin de israfı yoktur, ferdin pintiliği de yoktur. Allah'ın hudutları içinde harcar. Ammeye zararlı bir işte yapamaz. Ammeyi israfa götürecek bir işle de meşgul olamaz. O kadar hassas ki Efendimiz komşunuza diyor, yemek kokusuyla zarar vermeyin diyor, eziyet etmeyin diyor. Bugün nasıl mesela bakıyoruz apartman binalar, her balkonda bir şey var. Maltız var, ızgara var. O kokular kime gidiyor? Garipler, kimsesizler. Onlar yendiği zaman ona yiyen kimse bir şey verir mi? Geçen senelerde bir yerde bir döner dönüyor. Çocuk annenin kolundan çek, illa bundan al diye. Anne çocuğun kolunu çekiyor. Gel diyor, sonra alırım diyor. Şimdi o çocuğun orada nefsi kalırken o yiyene ne fayda eder? İslam hassas bir dindir. Hassas, rakik insan ister. Zarif insan ister. Cennete layık olacak bir insan ister. Yani kaba saba, hantal bir kalp istemez. Mevlana bir misal veriyor. Mevlana zamanında Bağdat e, medeniyet merkezi. Bağdat'ta bir diyor merkebi gezdirdiler diyor. Merkep diyor yalnız diyor saman buldu, karpuz kavun olduğu yerlerde diyor huzur buldu. Kavun karpuz samanla diyor zamanını geçirdi. O diyor Bağdat'ın o Dicle'nin diyor ne o akış saltanatını gördü ne de o merkezi, medeniyet merkezini gördü diyor. Sen de diyor gafil olursan diyor bu dünyanın bu şeyin ilahi azamet hikmetlerinden uzakta kalırsın diyor. Sonra bu en mühim mülk Allah müminlerden mallarını ve canları kendilerine verilecek cennet kardeşine satın almıştır buyuruyor. Biliniz ki malların çocukların birer imtihan sebebidir. Büyük mükafat Allah katındadır. Demek ki mal, can, evlat büyük bir imtihan vesilesi. Onun için bunu İbrahim Aleyhisselam ikinci büyük peygamber üçünü de bertaraf etti.
En nihayet oğlunu yatırdı onu kurban etmek için. Üçüncü tahta kalbinden düşünce Cenab-ı Hak İbrahim bu açık bir imtihandır dedi. Sana selam İbrahim dedi Cenab-ı Hak. İbrahim Aleyhisselam'ı tebrik etti. En büyük zenginlik kanaattir. Kanaatten nasibi olmayanı dünya malı ne şekilde zenginleştirir?